Evet, işte buldum aranıza sokacağım kara kedinin nerede olduğunu. Evet. Önce Dilaver'e hayatımı yazsam roman olurdu sihri yapacağım ve ilk aşkını öğreneceğim. Adı Dilaver. Konu başlığı ilk aşk. Evet, biraz sonra Dilaver'in hayatındaki en gizli noktalar ortaya çıkacak.
Ajlan, Dilaver'in ilk aşkıydı. Onların aşkı dillere destan. Boş vakitlerinde ormana gider, zıplaya zıplaya koşarlardı. El ele tutuşup kendi etraflarında düşene kadar kahkahalarla dönerlerdi. Saatlerce göz süzüp dururlardı. Birbirlerine içli aşk nameleri fısıldarlardı. Heyhat, kader bir gün onları da ayırdı. Ajlan'ın babasının tayini Bitlis'e çıkınca Ajlan yollara düştü. Dilaver koştu, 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 koştu. Ama Çorum il sınırında pes etti. Bir daha Dilaver ve Ajlan birbirlerini hiç görmediler. Ancak rivayet odur ki birbirlerini hiç unutmadılar.
Hmm. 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 Unuttularsa da hatırlatalım. Ajlan, Dilaver'e olan aşkından okula gelsin. Dilaver'le birbirlerini görünce birbirlerine olan aşkları kabarsın. Bunu gören Melda kıskançlıktan çatır çatır çatlasın. Ve saç saça baş başa Ajlan'la birbirlerine girsinler. Dilaver bu iki kadının saç saça baş başa olduğunu görünce bir daha onlarla hiç görüşmesin ve bana kalsın.
Dilaver. Bekle beni. Geliyorum.
Sabahlara kadar arasanız da bulamazsınız sınav kağıtlarını. Bir daha bu okulda hiçbir sınav iptal edilmeyecek, hiç. Heh, buraya yazıyorum. Dilaver Demir, sen de bu zeka oldukça sırtın yere gelmez oğlum.
Dilaver.
Ajlan!
Dilaver aşkım. Aa! Kahveyi gömleğinize döktüm. Yandınız mı?
Hayır, hayır.
Canım benim.
Arada kağıtlar vardı.
Ay canım benim. Ben geleceğim diye önlemini bile aldın ha?
Dilaver Bey, sınav kağıtlarını almaya geldim. Ay, çok pardon, rahatsız ettim.
Korkarım bu sınavı da iptal etmek zorunda kalacağız Melda hocam.
E, haklısınız tabii. Bu şartlar altında. Evet.
Dilaver. Aşkım.
Gülme, gülme, komik bir şey mi gördün?
Bırak gülsünler çocuklar Dilaver. Demek ki aşkımızın yaydığı pozitif enerji onlarda gülücük olarak vücut buluyor. Ne güzel. İşte aşkımızın gücü.
Aşkın gücü, aşkın gücü. Aşkın gücü sayesinde kalmadı müdürün gücü.
Dilaver, hadi tut ellerimi. Tıpkı eski günlerdeki gibi kendi etrafımıza dönelim. Hadi Dilaver, hadi, hadi, hadi.
Ajlan, sen manyak mısın?
Aa, sen artık beni sevmiyor musun Dilaver? Kara battım kör talihim. Nedir bu başıma gelenler? Aa!
Tamam, Allah kahretsin, ver elini hadi. Dön. Gülme kız.
Sınav hakkı olanlar engellenemez. Sınav hakkımız engellenemez. Sınav hakkımız engellenemez.
Gülmeyin yavrum.
Sınav hakkı olanlar.
Duman, Ajlan'ı Dilaver'in üzerine göndereli ne kadar oldu? Şimdiye kadar kesin Dilaver'i bulmuş, aşkını ilan etmiştir. Benim arkamdan gizlice iş çevirmeye çalışan ve Dilaver'i elimden almaya çalışan Melda Hanımsa sinir krizleri geçirmiş, birbirlerine girmişlerdir. <laughs> Ay acaba hangisi hangisinin saçını daha çok yolmuştur?
Melda'nın saçına bir şey olmaz. O proteinli şampuan kullanıyor zaten.
Öyle mi diyorsun? O zaman dakika ve skoru alalım.
Ay Ayşegül, ay, her yerde seni arıyordum. Haftaya fizik sınavı var. Hemen programlama yapalım. Ben diyorum ki ilk günler beşer sayfadan çalışmaya başlayalım ha? Hadi gel. Aa.
Alo Selda'cığım.
Duman sinir krizi geçirmiş gülüyor. Melda'cığım ne oldu hayatım, gülüyorsun, bir şey mi oldu?
Ay olay var burada Selda. Olay görmen lazım.
Hii, ne diyorsun, olay mı var? Aman Melda'cığım sen sakın olaylara karışma.
Vallahi karışmadım diyemem. Şu anda olayların tam ortasındayım.
Ah Melda'cığım, niye karışırsın sen böyle olaylara anlamıyorum ki.
Yok, ben karışmadım. Sadece duruyorum. Ay bir anlatsam gülmekten ölürsün.
Ee, anlat, çok merak ettim.
Şu senin Dilaver'in eski sevgilisi geldi okula.
Dilaver mi? Hangi Dilaver? Ha, o Dilaver. Ee, ne olmuş o Dilaver'e? Hı, sanki ben bilmiyorum neler olduğunu. Uzattıkça uzatıyor. Ha, güzelce söylese, kıskançlığımdan sinir krizine girdim, o kadının saçını başını yoldum dese, ben de rahatlasam. Böylece Dilaver de hayatındaki iki kadının manyak olduğunu fark edip, tek aklı başında olan insanın ben olduğumu fark etse ve gelip ayaklarıma kapansa. Ah ah. Ee?
Önce kadın Dilaver'le sarmaş dolaştı.
Ha? Ya, e, yapma ya. Sen şimdi görünce çatlamışsındır kıskançlığından. Sen e, bir dakika, ne yaptı dedin sen?
Dilaver'le sarmaş dolaştı diyorum.
Daha başka ne rezillikler yaptı bu kadın?
Koridorda el ele tutuşup döndüler de döndüler. Hatta hala dönüyorlar.
Ha, bir de senin etrafında hoplaya zıplaya topaç gibi dönüyorlar ha? Aşkını dağlara mı haykırıyor? Ha? Sen şimdi görürsün. Ha? Bunu nasıl yaparsın?
İnanmıyorum.
Beni kıskandırmaya çalışırken kendi tuzağına düştü.
Evet.
Dilaver'imle el ele tutuşup havuzun etrafında dönersin ha.
Selda.
Gör bakalım.
Ben anladın mı?
Ay Selda.
Onu kimselere yar etmem.
Ay Selda dur.
Selda hala. Selda hala dur.
Dilaver, götür beni Dilaver.
Dur Selda hala.
Aşkımızı yaşayacağımız bir yere gidelim.
Aa, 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 dur.
Vurmayın beni.
Ne yapacağız?
Aklı başı bir de siz kaldınız. Alın götürün, kaçırın beni buradan.
Buyurun Dilaver Bey, gidelim.
Nereye?
Sen görürsün gününü.
Ya Selda hala yapma. Yap.
Ha, ben varken hayatta baş başa kalamazsın. Anladın mı beni?
Bir şeyler yapsana Dilaver.
Yapıyorum hayatım, yapıyorum. Görmüyor musun? İstifa dilekçemi yazıyorum. Senin yüzünden bütün okula rezil oldum.
Aa!
Ah!
Ya Selda hala dur. Hani sessiz sakin duracaktın? Hani bir köşede sessiz sakin oturacaktın?
Ben köşede sessiz sakin oturuyordum. Ama bu kadın Dilaverim, Dilaverim, nerede benim semaverim diye buraya dalınca ben de ona daldım. Selda dur! Bırakacağım saçını, bırakacağım merak etme ama bir koparayım ondan sonra kopmuyor ki.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.